Şurayı da imzalarsanız teslimat prosedürü tamamlanacak.
Tamam. E, şurayı mı?
Ay işte orayı diyor Ekremciğim, imzala. <laughs> Oh.
İşte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eh, artık zarfı açabiliriz.
Ay evet, hadi hemen açalım. <laughs>
Buyurun avukat bey, kahvenizi için.
Aa, müstesna, kahvenin sırası mı şimdi canım? Avukat bey meşgul, görmüyor musun? Bir sürü işi gücü var, Allah Allah.
Türk kahvesini hayır diyemem. Tabii sizin için beş dakika beklemek sorun olmayacaksa.
<laughs> Yok canım, e, içelim bari. Benim için ne sakıncası olacak değil mi? E, ben Selin'cim merak eder diye şey etmiştim. <laughs>
Benim için önemi yok Aslı yenge. Bu zamana kadar fakirdik. Bir on dakika daha fakir kalsak bir şey olmaz.
Ay, ay canım benim, canım canım. Görüyorsunuz değil mi? Paraya pula asla ehemmiyet vermiyorlar. Yani aramızda kan bağı yok ama <laughs> aynı bana çekmişler.
Ya.
Ya. Ay, neyse canım, lafı uzatmayalım da hadi bir an önce kahvelerimizi içip zarfımızı açalım değil mi? <laughs> Afiyet olsun. Yandım. E, e, kahvelerimizi içtiğimize göre zarfı açabiliriz.
Önemli değil Aslı yenge. Avukat bey kahvesini içsin de öyle açalım zarfları.
Ay, tabii canım, tabii de avukat bey kahvesini bitirdi canım bak. Aa, ama demin bitirmiştiniz siz.
Aa, bitirdim zannediyordum. Meğersem köpüğünü içmişim.
Ay maşallah yani avukat bey. Kahveyi gıdım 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 bitiremediniz. <laughs>
Yok efendim, içiyorum içiyorum. Bir bakmışım sadece bir yudum almışım. Meğerse ağzım kurumuş benim.
Selena yeter artık.
Tamam tamam, ben de zaten sinemaya yetişeceğim.
Evet, artık vasiyeti okuma zamanı geldi.
Ay ya çok heyecanlıyım. <laughs>
Aslıcığım sakin ol. Gören de miras sana kaldı zannedecek.
Ay aşk olsun Ekrem'cim yani. E, Selin'cimle benim aramda senin paran benim param meselesi yok ki. Yenge yani ne zamandır yuvarlanıp gitmiyor muyuz canım? Aman amma uzattım lafı. <laughs> E, zarfa geçelim. Ah, bir saniye.
Selin'cim bunun içinde para falan yok bak. <laughs> Hani merak edersin diye. Devam edelim.
Okuyorum. Ben Sermet Gündüz. Aşağıda listesi bulunan...
Aşağıda listesi bulunan tüm varlıklarımı ömrümün sonbaharında bana dünyada iyi insanların da olduğunu hatırlatan Selin Aykar'a bırakıyorum.
Ne bırakmış?
Selin'cim bir de sana burada not var.
Aman notu falan boş ver geç canım. Yani <laughs> Selin'cim belki sonra tek başına okumak ister diye şey ettim ben. Neyse siz okuyun isterseniz.
Selin'cim,
Senin de dediğin gibi iyiler hep kazanır. Umarım bu kazandıkların sana ve kardeşlerine mutluluk getirir. Sermet Deden.
Ay ne kadar duygusal yazmış rahmetli. <laughs> Listeye geçsek.
üç kalemden oluşuyor Sermet Dede'nin mal varlığı.
Üç kalem mi? Aa, o kadarcık mı?
Evet. Gerçi burada detaylı olarak da yazıyor. Ama size bir fikir vermemi isterseniz... Biri Beykoz'da, biri de Kemerburgaz'da olmak üzere iki tane villa.
Villa mı? Abi bildiğimiz villa, havuzlu filan. <laughs>
Ve bir bankada bulunan yaklaşık altı yüz bin Y T L'lik vadeli mevduat hesabı.
Aa, aa, altı yüz bin Y T L mi duydun mu Selin'ciğim? <laughs>
Selin duydun mu kaç para kalmış? Duydum. Zengin olduk.
Ay yaşasın çocuklar, zengin olduk. <laughs> Çok mutlu olacağız. <laughs>
Ee, avukat bey, bütün bu gayrimenkuller ve paralar hepsi Selin'in mi yoksa başka kanuni mirasçı var mı?
Bildiğimiz kadarıyla yok. Sermet Dede'nin bir çocuğu vardı, Tarık adında. O da çok uzun yıllar önce yurt dışına çıkmış.
Ya.
Evet, aile içi bir meseleden dolayı babasına küsüp gitmiş. Bir süre sonra da öldüğüne dahi haber gelmiş. Karısı da zaten daha önceden vefat etmiş. Başka da mirasçısı yok. Ve tüm bu saydıklarım hepsi de tabii ki Selin Hanım'ın. Tabii sizin kontrolünüzde.
Siz hiç merak etmeyin avukat bey. Biz Selin'ciğimizin parasına gözümüz gibi bakarız Ekrem'cimle. <laughs>
Aklınıza takılan bir şey olursa bana danışabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Aa, ayrıca Selena Hanım da avukat. O da bize yardımcı olur. Değil mi Selena Hanım?
Ya evet tabii ki.
E tabii olur canım. Çocuklar yabancı mı? Hem para da almaz. <laughs>
Demek avukatsınız. Hangi üniversiteden?
Eyvah yine başladık ya, ne kadar yanlış bir meslek uydurmuşum ben.
Efendim?
Ee, ben İstanbul Üniversitesi. Ee, yalnız gerçekten müsaadenizle izin isteyeceğim. Benim çok acelem var, bir yere yetişmem gerekiyor. İyi günler Aslı Hanım.
Ay, güle güle.
Ekrem Bey.
Güle güle.
Ee, çocuklar size emanet artık.
Aa, aşk olsun. Tabii ki bize emanet. Hiç merak etmeyin siz. Gözünüz arkada kalmasın, güle güle.
Kızlar gidiyorum ben.
Hadi canım. Bir an önce gelin.
Kızlar size emanetmiş. <laughs> Aklı sıra kızlara sahip çıkıp mirasın üstüne konacak. Ha, ay biz de yedik.
Nasıl yani? Bu bücüllere miras mı kaldı? Ya, lanet olsun. Bu iyilik meraklısı veletler o parayı kesinlikle alamamalı. Ama nasıl? Hah! Söyle Selin'e mirası kabul etmediğini söylesin.
Ekrem'cim niye reddetsin canım durduk yere mirası şimdi?
Ne reddetmesi Aslı'cığım, ben öyle bir şey demedim ki.
Aa, gayipten sesler duyuyorum.
Hmm. Tabii kadın aldı paranın kokusunu, şimdi de dediğimi yapmıyor. Ah, tamam, para gözlük de en sevdiğim kötü huylardan bir tanesidir ama şimdi durum kritik. Bu iyilik merakları bir sürü iyilik yapıp bütün dengeleri alt üst edecekler. Ah, bir şeyler yapmam lazım. Bir şey... Ah! Biraz önce oğlunun yurt dışında öldüğüne dair bir haber aldığını söyledi. Demek ki kesinlikle emin değil öldüğünden. Peki ya ölmediyse, ya yaşıyorsa? Mirasın bütün sahibi odur. <laughs> Güzel, araştırmaya değer bir konu. <laughs> Peki, neydi bu Sermet dedenin oğlunun adı?
Tarık Gündüz.
Efendim?
Bilmem, bir anda ağzımdan çıktı.
<laughs> Bana söyledi, bana. <laughs> Başka sorum yok avukat bey. Teşekkürler.